Merhaba, bu video serimizde sizlere Unideva programlarında insan kaynakları modülünü anlatacağız. Sol menüden İnsan Kaynakları sekmesi altında personeller, S G K işlemleri, S G K raporları, raporlar ve parametre seçenekleri vardır. Personeller, personel listemizin olduğu ve personellerle alakalı tüm işlemlerin yapıldığı sayfadır. S G K işlemleri, S G K işlemlerini yaptığımız sayfadır. Bildirgeler, işe giriş, işten çıkış indirmeleri, potansiyel teşvik ve S G K borç sorgulamaları gibi işlemler bu sayfadan yapılır. S G K raporları, personel raporlarının görüntülendiği, indirildiği ve personele işlenebileceği sayfadır. Raporlar, personellerle ilgili rapor oluşturma sayfasıdır. Şubeye göre, departmana göre gibi filtrelemeler yapılabildiği gibi ilgili tarihler arasında bordro yazdırma filtreleri de bu sayfada yapılır. Parametreler, bordro hazırlarken kullanılan yasal parametrelerin bulunduğu alandır. Vergi dilimleri, asgari ücret, kıdem tazminat tavanı gibi kanuni parametreler bu sayfadadır. Parametre değişiklikleri Unideva programları tarafından otomatik güncellenmektedir.